Ağaçlardan öğrendiklerim. Güneşli bir sabahtı. Cansu fen bilgisi öğretmenini dinliyor, ağaçların dünya üzerindeki yaşamın ve doğal dengenin korunmasında ne kadar önemli olduğunu öğreniyordu. O gece Cansu rüyasında kendini ormanda tek başına dolaşırken gördü. Her yer kocaman ağaçlarla doluydu. Bir anda yağmur başladı. "Koş tatlım, yoksa sırılsıklam olacaksın," dedi bir ses. Etrafına baktı. Büyük bir ağaçtı bu. Tekrar konuştu. "Bizler çok çeşitli hava şartlarına alışkınız. Gel, yapraklarımın altına sığın." "Çok teşekkür ederim," dedi. Cansu ve ağacın altına koştu. "Sizin için farklı hava koşullarına ayak uydurmak zor olsa gerek. Sen beni korudun ama kimse sizi kötü havalardan korumuyor sonuçta," diye devam etti cılız bir sesle. "Hayır, hayır, biz halimizden çok memnunuz. Hepimizin ayrı bir görevi var," diye cevapladı onu ağaç gülümseyerek. Cansu, "Dallarımdan bir elma yemek ister misin acaba?" diye bir ses geldiğini duydu yan ağaçtan. Gülümseyerek teklifi kabul etti ve o ağaca yaklaştı. Ağaç dallarını sallayıp yere birkaç elma düşürdü. Cansu keyifle elmaları yerden aldı ve birini ısırıp yemeye başladı. Cansu elmaları yerken bir ağaç gördü. Ağacın hiç çiçeği ve meyvesi yoktu. Kısık sesle, "Herkes çiçek açan ve meyve veren ağaçlara bayılır. Kıskanıyorsundur herhalde," dedi. "Hayır, hiç de bile," diye cevap verdi ağaç gülümseyerek. "İnsanlar bizim yapraklarımızı ilaç yapmak için kullanır. Nim, Hint fesleğeni, aloe vera gibi arkadaşlarım insanlar iyileşsin diye yapraklarını sunar. Çay ise insanlar içsin diye verir yapraklarını. Kıskanmayız bu yüzden. Aramızda iş bölümü var. Sonbaharda yapraklarınız, çiçekleriniz, meyveleriniz hep dökülüp tükeniyor diye endişeleniyorsunuzdur herhalde," dedi Cansu. Yaşlı ağaç tebessüm ederek cevap verdi. "Değişen mevsimlerle birlikte biçim değiştirmek hayatın parçasıdır. Doğanın kanunudur değişim. Bizler her mevsimi aynı şekilde kucaklarız." Cansu, "Ağaçların doğayı nasıl pek çok doğal afetten koruduğunu okumuştum," dedi ağaçları överek. Ağaç, "Evet, biz asla doğadaki diğer canlılara zarar vermeyiz. Aksine fotosentez aracılığıyla hem kendi yemeğimizi yapar hem de zararlı karbondioksit gazını diğer canlıların ihtiyaç duyduğu oksijenle değiştiririz," diye yanıtladı onu. "Çok haklısın. Bize verdiğiniz çok şey var. Size saygı duymamız ve gözümüz gibi bakmamız gerek," dedi Cansu ağaca sarılarak. Diğer ağaçlar da ona gülümsediler. Sonra bir anda Cansu annesinin onu çağırdığını duydu ve uykusundan uyandı.